Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sağlıklı Formda Sohbetlere hoş geldiniz. Biliyorsunuz malum yıl artık sona erdi, yeni bir yıl başladı ama geçen yılın tabii ki sorunları bitmedi. Hala bazı sorunlar, sağlık açısından bazı sorunlar en azından devam ediyor. Ve bugün çok değerli bir konuğum var. Değerli konuğumla birlikte özellikle çocukluk çağı obezitesinin yarattığı sorunlar hakkında konuşacağız ve tedavi yöntemleri hakkında konuşacağız. Eğer vaktimiz kalırsa farklı konulardan da bahsedeceğiz. Konuğum Hatice Karslıoğlu, diyetisyen. Nasılsın Hatice?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz heyecan var mı?
Evet, tabii ki.
Azıcık. <laughs> Seni birazcık sakinleştirelim. Önce Efser'e dönelim biz. Efser nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Yılbaşı geçti ama sen kabakları şimdi çıkardın önümüze.
Ama hala satılıyor biliyorsunuz.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Yani evet. Bugün kabaktan çorba yapacağım. Balkabağı çorbası, tavuklu pilav ve elmalı lahana salatası hazırlayacağım.
Peki tatlı bir çorba mı olacak yoksa?
Biraz hafif tatlı oluyor zaten balkabağın kendi tadından dolayı ama baharatlı. Hani zerdeçal koyacağım içerisine. Biraz sarımsak, havuç ve havuç da tatlı biliyorsunuz. Hani genel olarak zaten balkabağı çorbası tatlı oluyor. Biraz da krema serpeceğim üstüne.
Çok severiz biz diyetisyenler kremayı, değil mi Hatice?
Evet evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hiç sevmeyiz.
Malzemeleri sayayım isterseniz.
Lütfen.
Tavuklu pilavım için 1 kilo kadar ızgara tavukluk parçalar, 2 soğan ince doğranmış, 2 su bardağı pirinç, 1 adet acı sivri biber, 2 diş sarımsak, 2 iri domates, 2 kırmızı biber, maydanoz, 1 tutam safran, kimyon, tuz, karabiber, 3 su bardağı sıcak su ve zeytinyağına ihtiyacım var. Elmalı lahana salatası için de 2 adet elma, 5 yaprak lahana, 5 adet taze soğan, 2 havuç, 5 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı balzamik sirke ve tuz. Normalde bunun sosuna yazmışım, hatta mayonez de koyacağım ama hani baştan hani <laughs> kremaya kızdığınız için hani bir kaşık daha olsa koymayacağım. Ve süslemek için cevize ihtiyacım var bunda. Bal kabağı çorbası için de 350 gram bal kabağı, 1 soğan, 1 havuç, 1 diş sarımsak, yarım çay kaşığı zerdeçal, 2 su bardağı su, yarım çay bardağı krema, 1,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 2-3 dal taze kişniş ya da maydanoz, tuz ve karabiber.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sen istersen başla, sonra tekrar sana döneceğiz. Alpaycığım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün seninle başlamayalım. Önce biraz sohbet edelim.
Olur, olur.
<laughs>
<laughs> Nasılsa buradayım.
Hatice'cim, şimdi çocukluk çağı obezitesi en çok korktuğumuz sağlık sorunlarından bir tanesi. Çünkü gelecek nesillerin sağlık kaygısı var sonuçta işin ucunda. O nedenle de aslında biraz daha önemli ama biraz daha tedavisi daha zor diyebiliriz. Çünkü sonuçta işin ucunda bir çocuk var. Bir çocuğun obez olup olmadığına aile nasıl karar verebilir? Yani hangi durumda aile çocuğu alıp da işte bir diyetisyene götürüp ya da belki önce bir endokrinolojiye götürüp yani bu çocukta gerçekten obezite sorunu var mı? Hatta bunun beraberinde getirdiği sorunlar var mı diye nasıl bir yöntem ya da nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi genelde biliyorsunuz bizim Türk toplumunda çocuklar böyle tombul, sevimli sevimli, işte birazcık göbeğinden falan seveceğiz tarzı hep toplu çocuklar sevilir. Aileler çok fazla bunun farkına varmazlar. Belirli periyotlarda çocukları doktorlara götürürler ve doktorlar orada çocukların boyunu ve kilosunu ölçer. O ölçüm esnasında bir persentil değerleri vardır, bir sınıflama vardır ve bu sınıflamanın arasında eğer çocuk ki 95 persentil ile 97 persentilin üstündeyse evet o zaman bu çocuğu obezite olarak değerlendirilir. Şimdi artık özellikle çocuklarda obezite çok daha fazla önemli bir boyut kazandı. Çünkü bugün genetik bir takım problemlerle hastalıklar 40 yaştan itibaren başlarken çocuklarda artık obezite ile birlikte çok daha erken görülüyor ve doğal olarak da hem yaşam kalitesini hem de yaşam süresini kısaltıyor. O yüzden ilk burada teşhisi koyan kişi doktor oluyor. Olması gereken de kişi. Ama belli bilinçli aileler de çocuklarının artık bu son dönemlerde medyanın özellikle bu konuya çok fazla önem verdiğinden dolayı çocuklarını ilk başta diyetisyene de götürüyorlar.
İstersen bir canlı yayın telefonlarımızı da hatırlatalım. Belki izleyicilerimizin bize sorusu vardır. 0312 alan koduyla 234 12 30'dan bizlere ulaşabilirsiniz. 0312 alan kodumuz 234 12 30'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün çocukluk çağı obezitesi ve tedavi yöntemleri hakkında konuşuyoruz. Konuğum diyetisyen Hatice Karslıoğlu. Peki Hatice'cim, dedin ki çocukluk çağı obezitesinde artık çocukluk çağı obezitesi birlikte bazı hastalıklar artık çocukluk çağına indi. Nedir bu hastalıklar? Yani çocukluk çağı obezitesinin getirisi nedir çocuğa?
İlk bizim gördüğümüz kronik hastalıklardan bir tanesi diyabet.
Çocuklarda aslında ilk görülen diyabet tip 1 diyabet görülürdü ama artık obezitenin gelmesiyle birlikte çocuklarda tip 2 diyabet başlangıcı başladı. Normalde bu aslında 40 yaşından sonra görülen bir hastalıktır. Ama obezite ile birlikte bu hastalığı çok daha erken görmeye başladık. Bunun tarafından tabii ki tip 2 diyabet direkt konulmuyor. Daha çok insülin direnci ya da glikoz intoleransı bozuk şeklinde geliyor.
Ya da metabolik sendrom tanısı alabiliyor değil mi çocuklar?
Evet, evet. Hipertansiyon burada gelen 9 yaşında mesela benim hipertansiyon olan doktor tarafından yönlendirilen bir obez çocuğumuz vardı. Diğer taraftan da en önemli problemlerden birisi karaciğer yağlanması. Ama belki ben burada şunu da değinmek isterim. Obezite denildiğinde özellikle çocuklar geldiklerinde çok böyle hüzünlü oluyorlar. Çok böyle gözleri doluyor. Hemen annesi konuya giriyor ve anlatmaya başlıyorlar ki doktorlar sonuçta diyetisyeni ağırlıkta yönlendiriyorlar. Ve çocuklar aslında bunu sanki çok kötü, çünkü bir şey olarak algılıyor. Fiziksel bir çirkinlik.
Hı hı.
Toplum tarafından lanse edilen de bu olduğu için obezite. Aslında obezite sadece hastalıkların bir başlangıcı olarak tanımlanan, tıpta tanımlanan bir hastalık. Yoksa
Birazcık peki şey hissediyor musun? Ben son zamanlarda bu kadar çok obezite konuşulmasının insanları bir şekilde damgaladığını da düşünüyorum.
evet.
Yani özellikle çocukluk çağında bunun çok daha fazla yaralar açacağını düşünüyorum. Çünkü obezite bir yeme bozukluğu sonuçta aynı zamanda ve yeme bozukluğunda iki aşırı ucu var. Yani bir yandan anoreksiyeye kadar gidebilen, bir yandan da obeziteye kadar gidebilen. Ve sanki bu şekilde bu kadar çok konuşuyor olmak insanlarda bir şekilde tartıya çıkma endişesi bile yaratmaya başladı artık. Yani hani ben acaba obez miyim tarzında endişeler yaratmaya başladı.
Evet.
Bu çocuklarda daha da ciddi sorunlara yol açabilir değil mi?
Hatta çocuklarda direkt olarak çevresel tarafından, toplum tarafından böyle bir eleştiri çocukların kendine ait bir suçluluk duygusu. Bununla birlikte de çocuklar psikolojik olarak içe kapanma, sosyal ortamdan uzaklaşma, arkadaşları gruba ait olarak hissetmeme gibi bir takım problemler. Anne babalarda ise çocukları obez olduğu için de damgalanıyorlar. O yüzden de çocukların burada aslında obez oldukları için suçlanmamaları, çünkü sadece bireye ait bir sorun değil şu andaki problem.
Evet, onu soracaktım. Kime ait bu sorun? <laughs> Yani aslında çocuğun obez olması çocuğun suçu mu?
Hayır, bence çocuğun suçu değil. Burada birçok faktör var. Evet, bir genetik faktörden bahsediliyor. Deniliyor ki çalışmalar, anne baba eğer obezse o zaman çocuğun obez olma riski %80. Birisi obezse %40 ama ikisinde de böyle bir durum yoksa %7.
Ama son dönemlerde neden bu kadar çok arttı diye bakarsak bence en büyük problem gıda sektörünün çok fazla genişlemesi, yiyeceklerin ucuzlaması, artık herkesin evine yiyeceklerin çok kolay gelmesi ve ulaşılması.
Sana da şey enteresan gelmiyor. Yani sağlıklı beslenmek daha pahalı şu anda.
Evet.
Yani hatta şöyle bir şey oluyor. Mesela bir fast food restorana gittiğinizde işte salata türü bir şey yemek istediğinizde daha çok para ödüyorsunuz.
Evet, evet.
Ama bir hamburger menü yediğinizde daha ucuz ödüyorsunuz.
Evet.
Hamburger menüdeki patatesi çıkarmaya kalkarsanız yine daha fazla para ödüyorsunuz. <laughs> Yani sistem sizi otomatikman ucuz olana yönlendiriyor sonuçta. Biz de cebimizdeki parayı düşünmek zorundayız. Ucuz olanı yersek daha çok kalori alıp daha farklı zararlar elde edebiliyoruz. Böyle de bir çelişki var aslında.
Şimdi buraya girmişken ben de o zaman şu çalışmalardan bahsetmek isterim. Özellikle çocuk 2 yaşını geçtiği zaman beslenmeyle ilgili toplumsal mesajlar belirgin olarak değişiyor. Yani sağlık için uygun besin maddelerinin önemine dikkat çekilmezken çocuklar sağlıksız besin maddeleriyle ilgili çok sayıda reklamların hedefi haline geliyorlar. Benim de özellikle çok dikkat ettiğim, anneler 2 yaşına kadar çocukların beslenmesine çok özen gösterirken o yaştan sonra artık bu kadar önem vermiyorlar. Ve yine çalışmalardan diyor ki çocuklar her yıl 10.000 besin maddesi reklamına maruz kalıyor. Bana da bu çok sağlıklı gelmiyor. Bir taraftan bu kadar reklam yapılırken diğer taraftan da işte siz sağlıklı beslenin ve dışarı çıktıklarında biraz önceki bahsettiğim gerçekten çok önemli. Kişilerin herkesin kendi bütçesine ve cebine göre tabii ki ucuz olanı tercih edecek. Ve burada bir araştırmacı baskıya bağlı tüketiciler haline geldiğini söylüyor. Yani o zaman aslında burada bir çocuğun sadece tek başına sorumludur şeklinde damgalanması hiç doğru değil.
Evet. Aslında burada hem aileye hem okullara, tabii ki başta devlete çok ciddi sorumluluklar düşüyor. Çünkü bu kadar obezite eylem planı çerçevesinde çok fazla önlem alınmaya çalışıyor. İşte okul kantinlerinin düzeltilmesi. Hatta dün bir haber duydum. Doğru olup olmadığını hakkında bir fikrim yok ama fast food reklamları yasaklanacak diye bir yazı okudum.
Hı hı.
Ne derece doğru bilmiyorum, gerçekçiliği var mı ama tabii ki bunlar ne kadar çözüm getirecek o da tartışılır. Çünkü bir yandan da okullardaki aktivite alanları kısıtlanıyor.
Evet.
Aktivite saatleri kısıtlanıyor. Artık beden eğitimi saatleri çok çok az. Çünkü çocuklar çok fazla dershane odaklı ve sınav odaklı bir yaşam tarzına bürünüyorlar otomatikman.
Evet.
Çünkü bir yarış var aynı zamanda.
Evet.
Bu da beraberinde daha farklı sağlıksız beslenme sorunlarını getiriyor galiba.
E, Normalde şu anda okullarda, kantinlerde işte gazozlu içecekler yasaklandı. Ama çocuklar, özellikle ben çocuk ağırlıklı çalıştığımdan dolayı arkadaşların hep çantalarında bunları gizli saklı getirildiğini gösteriyor ki o yüzden aslında belki hani burada gerçekçi olan davranışa yönelik tedaviler, davranışı değiştirmeye yönelik tedaviler çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak yasaklar her zaman caziptir ve çocuklar bu konuda en çok yasakları delmek isteyen yaş grubudur. O açıdan da sadece çocuklara değil de yasakları getirerek değil de onları bu konuda bilinçlendirmek. Hani öğretmenlere de çünkü bu konuda ciddi görevler düşüyor aynı zamanda.
Bence zaten şöyle bir şey var. Özellikle okullarda çıkan yemeklerin çok iyi bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Çünkü kalori içerikleri son derece yüksek.
Evet. Hı hı.
Artı hem okul yönetimi hem de okul aile birliği menülere çok müdahale ediyorlar. Yani ben kendi başıma geldiği için biliyorum bunu.
Evet.
Ve sizin yapmak istediğiniz hiçbir sağlıklı değişikliği aile kabullenmiyor. Hem çocuğunu düşünüyor gibi gözüküyor ama bir yandan da aman benim çocuğum şunu çok seviyor, şundan yesin, bunu çok seviyor, bundan yesin tarzında bir şey var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Peki çocukların obez olması ne zaman başlıyor? Yani bir çocuk doğduğundan itibaren de sonuçta obez olabilir ama genel anlamda baktığımızda yani kaç yaş en riskli?
Hı hı.
Bahsettiğin 2 yaş mıdır kritik olan?
Aslında çok daha geriye gidersek, şimdi ben yüksek lisansımı özellikle gebelikte obezite, aynı zamanda çocukluk obezite üzerine yaptım. Gebelikte başlıyor. Yani annelerin bu konuda gebelikte beslenmelerine çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çalışmalarda gösteriliyor ki eğer anne olması gereken ağırlığından çok daha yüksek bir